Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lisa'nın şeyini çizecektim ve çizdim arkadaşlar. Biraz bakarak çizdim, o yüzden videoyu o zaman başlatamadım. Şu an telefon falan yok. Tek şu an buradaki telefon var. O yüzden şey yapamadım. Bu yüzden oraları çekemedim arkadaşlar. Özür dilerim. Ama biraz boyama yapacağım. Arkadaşlar bu dudaklarını, ağzını falan, burnunu çizemedim. Arkadaşlar çok zor oraları. Yani de çok da zor çizim almışım ya. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi buralarını boyayacağız. Buralar çünkü böyle sanki kırmızı pembe falandı. Şöyle biraz. Ay çok kötü oldu. Ya arkadaşlar, en azından şuralarını çizdim. Ama arkadaşlar olmadı. Çizdiğime göre olmadı. Arkadaşlar size söz vermiştim bir de. Ama ağızlarını burnunu yapamadım ya. Bir şey olmaz değil mi ya arkadaşlar? Neyse. Şöyle boyayayım. Of, çok güzel oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Size güzel mi oldu yorumlara yazın. Ya da yorumlar açık olmazsa başka bir yani orayı bununla ilgili bir video var arkadaşlar. Oraya yazabilirsiniz yorumlarınızı, güzel mi oldu kötü mü oldu diye. O yüzden arkadaşlar, ama arkadaşlar keşke çekseydim ama çekemedim. Neyse. Neyse. İnşallah inanırsınız benim çizdiğime. Arkadaşlar yemin ederim ben çizdim ya. Ben çizdim. Ama biraz bakarak çizdim. Biraz kopya çekerek çizdim. Birisine de yardım etmedim. Yani arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İnanın lütfen, inanın bana. Öyle bir yalan falan yok arkadaşlar. Yalan da olan yok. Tamam. Şu boşlukları da yapalım biraz. Ben size hiç yalan söyledim mi? Hayır.
Neyse. Arkadaşlarıma bile söylemedim yalan ya. En azından aileme söyledim. Ama arkadaşlarıma söylemedim yalan. Bir tane arkadaşım zaten söylemiş diyorum da bunu yap falan demişti. Ben de tamam dedim. Hemen koşup yapıyorum dedim videoyla çekip. Ama arkadaşlar çizimini gösteremedim. <laughs> Çizimini gösteremedim arkadaşlar. Neyse. Neyse. Şimdi arkadaşlar bitti galiba. Yok, bitmemiş galiba. Şurada böyle şeyler falan vardı. Böyle parıltılar falan vardı. Çok güzel oldu ama bu parıltı. Bu da güzel olmadı çok. Neyse arkadaşlar, bitti galiba. Ama şu anlarında düzeltelim. Öf arkadaşlar ya, çok kötü oldu. Neyse. Tamamdır. Size Allah, telefon düştü. Neyse arkadaşlar, size şöyle bir şey yapacağım. Size bakın ne dedim. Şunu biraz da süsleyelim. Evet. Abone ol. Bak, abone ol. Guy. Gördünüz. Arkadaşlar çizimimizin sonu böyle oldu. Çok güzel görünüyor değil mi? Çok mükemmel. Şöyle saçlarını, benim favorim oldu saçları. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.